Merhaba arkadaşlar, bu videoda size kesik metin görünümünü nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Font olarak Oswald Bold'u seçiyorum. 450 olarak ölçüsünü ayarladım ve 8 olarak da harf aralıklarını ayarladım. Metni merkeze hizalıyorum. Bezier düğmesiyle metinde hangi bölümü kesmek istiyorsanız onu seçiyorum. Bezier düğmesinin seçmemin nedeni istediğimiz şekilde bunu noktaları daha sonra oynayıp eğim de verebiliriz. Canımız nasıl istiyorsa o şekilde şekil verebiliyoruz. Daha sonra seçtiğiniz bu bölümü isterseniz sağ tuşla seçim bölümünden yüzdür diyerek farklı bir katmana kopyalanmasını sağlayabilirsiniz. Ya da kes yapıştır yöntemiyle de ayrı bir katman olarak bu parçayı aktarabilirsiniz. Böylece metni kesilmiş gibi iki parçaya ayırabiliyoruz. Kestiğiniz parçayı hangi yönde görünmesini istiyorsanız o şekilde değişiklik yapıyorsunuz. Orijinal katmana geçiyorum ve yine buradan da bir kesik daha alıyorum. Kes, yapıştır yöntemiyle onu da ayrı bir katman olarak aktarıyorum. Ayırdığımız bu parçalardan herhangi birini seçip rengini değiştirebilirsiniz, desen verebilirsiniz, renk geçişi verebilirsiniz. Her türlü işlemi yapmak mümkün artık. Şimdi ben bunlara bir gölge vereceğim. Aralarında bir gölge vereceğim. Katmanları ayırt edebilmek için isimlerini değiştiriyorum. Sol, sağ ve orta diyerek. Üstteki katmanın üstüne bir saydam katman açıyorum. Fırçayla kalın siyah bir çizgi çekiyorum. Daha sonra süzgeçler bölümünden bulanıklık bölümünü seçiyorum ve bulanıklık efekti veriyorum. Yollar bölümünde benim yaptığım seçimler kaydedilmiş olarak duruyor. İlk yaptığım seçimi aktif hale getiriyorum. Yoldan seçime diyerek o seçimi yola çevirdim. Yollar bölümünden saydam katmanıma tekrar döndüm ve burada delete dediğim zaman istemediğim alanı seçti. Onun için tersine çevireceğim. Tersine çevir diyorum ve siliyorum. Böylece gölgenin istemediğim alanını silmiş oldum. Aynı işlemi bu sefer diğer seçtiğim bölüme uygulayacağım. Gölge verdiğim bu saydam katman çok koyu olduğu için onun yine matlığını da açıyorum tabi bu arada. Sağdaki bölümün üstüne saydam bir katman açıyorum. Bu katmanda da yine çizgiyi çektim. Daha sonra yollar bölümünden diğer seçimi aktif ettim. Yola çevirdim. Bu sefer tersine çevir dememe gerek yok çünkü tersine seçmiş olacak. Ve delete diyerek bu gölgeyi de oluşturuyorum. Yine bunun da matlığını açıyorum. Metinlerin bulunduğu katmanlara ayrı ayrı gölge efekti veriyorum.
Gölge efektini birine uyguladıktan sonra diğerine tekrar uyguladığınızda son kullanılan bölümünü seçerseniz tekrar o ayarı yapmanıza gerek kalmıyor. Aynı şekilde efekti tekrarlayabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.